Benim en çok sevdiğim yazarlardan, yani yazarların başında gelir diyebilirim. Çünkü Kuyucaklı Yusuf'u ortaokul yıllarında okumuştum. Sonra da hikayelerini okudum sonraki yıllarda. Ve üzerinde çok düşündüğüm bir yazarımızdır. Ve hatta bir oyun yazmayı tasarlamıştım ve biraz çalıştım da oyuna. Sonra 1980 darbesi gelince birçok şey gibi o da böyle bir yarım kaldı. Notlarımın arasında kaldı Sabahattin Ali'nin yaşamıyla ilgili o oyun çalışması. Yani ölümü tabii bir yani Türkiye'deki hakim siyaset için bir yüz karasıdır, bir utançtır. Türk edebiyatına, insanlığa, bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülüklerden biridir. Hiç kuşkusuz. Buradaki çok güzel düzenlenmiş bu sevimli müze evde de gördüğümüz gibi güzel bir insan, mütevazi bir insan, iyi bir insan her şeyden önce yazarlığının yanı sıra bir aile babası, bir kız babası, bir eş, bir arkadaş, bir güzel adam. Edremit Belediyesi ve görevli arkadaşlar gerçekten önemli bir işi yapmışlar. Çok kucaklayan bir müze olmuş gördüğüm kadarıyla. Birimler çok iyi düzenlenmiş. Bu iç mekanı tasarlayan arkadaşları da açıkçası kutlarım ben. Bu küçücük cam diyelim ki dolaplarda sergilenen belgeler burayı gezecek olan çocuklarımız için hakikaten bir şey olacaktır, bir okul gibi olacaktır, bir eğitim olacaktır. Çok seçkin, çok değerli bir yazarlarını tanımaya başlayacaklardır buradan yola çıkarak diye düşünüyorum. Ben kutluyorum Edremit Belediyesi'ni, gerçekten arkadaşları çok güzel bir iş yapmışsınız. Bravo size. Umarım ki örnek olsun. Bu ülkenin pek çok yöresinde yaşamış yazarlarımızın yaşadığı evler birer müzeye dönüştürülmesi yönünde bir örnek olmasını dilerim. Açıkçası mesela Nazım Hikmet'in İstanbul'da böyle bir yeri yok Nazım Hikmet için bildiğim kadarıyla. Yani bir ev müze şeklinde bir şey yok. Aziz Bey'in kendi şeyi olmasa vakıf, o da yani olmayacaktı. Daha pek çok böyle yazar, pek çok sayısız yazarımız var. Türkiye'nin çeşitli yörelerinde yaşamış yazarlarımız, sanatçılarımız. Çok zor bir şey değil bu. Bu bir kültür olayıdır. Bir ülkenin evlatlarına sahip çıkmasıdır. Uygar ülkelerde Böyle şeyler hep vardır. Gittiğim yerlerde, Fransa'da, Rusya'da, başka ülkelerde pek çok yerde yazarların, sanatçıların müze evlerini gördüm. Kimileri böyle bir saray büyüklüğünde falan, yazarına, sanatçısına göre falan tabii. Tebrik ediyorum tekrar bir kez daha.
Hepinize merhaba. Tarihi bir döneme, tarihi bir ana tanıklık etmenin büyük bir onuru var üzerinde gerçekten. Çünkü Sabahattin Ali'yi anlatmak hiç kolay değil. Bir o kadar da onur ve gurur verici bir mesele. Çünkü Sabahattin Ali bu topraklarda yaşamış. Ülke edebiyatına çok büyük katkılar sunmuş bir şair, yazar ve toplum muhalefetiyle birlikte kendi muhalefetini yapabilmiş, dünyaya soldan bakan çok önemli bir değer. Bu şair ve yazarlığı tabii ki toplumcu gerçekçilikle birlikte Cumhuriyet dönemi ve sonrası için çok önemli bir ışık da tutmuş birçokları için. Günümüze kadar birçok şiiri gelmiş, yazıları gelmiş. Biz müzisyenler açısından da önemli bir yeri var. Çünkü çok güzel bir dili olduğu için o şiirlerinin birçoğu da bestelenmiş ve şarkı haline gelmiş. Bugün Sabahattin Ali'yi sevgili Ataol Behramoğlu ve Ahmet Telli ile birlikte söyleşiden sonra onun şiirlerinden bestelenen şarkıları söylemek ayrı bir keyif ve mutluluk verici benim için. Edremit Belediyesi'nin düzenlediği bu etkinlikten dolayı emeği geçen başta belediye başkanımız, kültür müdürü ve koordinatör arkadaşlar olmak üzere bütün emekçi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.